Merhaba arkadaşlar. Geçen bir tane video çekmiştim. YouTube'da abonelerinizi nasıl görebilirsiniz diye. Fakat birkaç tane soru gelmiş. Bulamayanlar olmuş. Ve telefondan bakanlar olmuş. Telefonda bakıp da göremeyenler olmuş. O yüzden bugün daha detaylı ve daha basit bir şekilde YouTube'da abonelerinizi nasıl görebilirsiniz onu anlatacağım. İlk başta bilgisayardan nasıl görebilirsiniz onu anlatacağım. Bunun arkasına da aynı bu video içerisinde telefon üzerinden nasıl görebilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ilk başta buradan size kimler abone olmuş, hangi tarih aralığında kimler abone olmuş, kaç tane aboneniz var, aboneniz kimler, bunlara beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi YouTube'a girdiğiniz zaman sağ üstte bulunan kanalınıza tıklıyorsunuz ve buradan kanalın içine giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan da videoları yönet seçeneği var burada gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizi YouTube Studio'ya aktarıyor. YouTube Studio'ya geldikten sonra sol tarafta gördüğünüz gibi seçenekler var arkadaşlar. Buradaki seçeneklerden en üstte bulunan kontrol paneline tıklıyoruz. Kontrol paneline tıkladıktan sonra burada da sayfanın aşağı tarafına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi son aboneler diye seçenek var arkadaşlar. Burada sizin bütün aboneleriniz gösterilir. Bütün aboneleri görmek için buranın içine girmek gerekiyor. Şu aşağıda bulunan tümünü göster seçeneğine tıklıyoruz. Tümünü göster seçeneğine tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi her sayfada 10 tane olacak şekilde bütün aboneleri gösteriyor arkadaşlar. Şu sağ taraftan da ilerleyebilirsiniz diğer sayfaya geç diyerek. Şu an bende son 90 günde abone olan kişiler gösteriliyor. Eğer buraya basarak ömür boyu seçerseniz siz kanalı açtığınızdan bugüne kadar size kimler abone olmuş hepsini görebilirsiniz. Veya son 7 güne bastığınız zaman da size son bir haftada kimler abone olmuş onları görürsünüz arkadaşlar. Bu kadar basit aboneleri görmek. Dediğim gibi YouTube Studio'ya giriyoruz. Kontrol paneline tıklıyoruz ve sayfanın en aşağı bölümüne geldikten sonra son aboneler denilen seçenekte tümünü gösteri işaretleyip istediğiniz zaman da size kimler abone olmuş rahatça görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelin bir de telefon üzerinden nasıl görebiliriz ona beraber bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi size telefon üzerinden aboneleri nasıl görebiliriz, kimlerin abone olduğunu görebiliriz onu göstereceğim. Telefonda arkadaşlar girdiğiniz zaman YouTube Studio'ya girmiyorsunuz arkadaşlar veya YouTube'un kendi uygulamasına girmiyorsunuz. Normal internet sayfası açıyoruz. Normal internet sayfası açtığımız zaman da buradan nasıl bilgisayardan YouTube'a giriyorsak buradan da aynı şekilde YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayfada YouTube'u aratıyorum Google'da ve buradan da YouTube'a tıklayıp giriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi uygulama üzerinden girmiyorsunuz. Burada girdikten sonra arkadaşlar, YouTube dedikten sonra şurada amblem var. Gördüğünüz gibi şu an benim kanalım açık. Eğer kanalınız açık değilse, internet üzerinden girmediyseniz muhtemelen açık olmayacaktır. Eğer kanalınız açık değilse buraya tıklayıp oturum aç diyorsunuz ve kanalınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Kanalı açtıktan sonra buradaki ambleme tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ üstte bulunan ambleme ve buradan buraya tıkladıktan sonra seçenekler geliyor karşımıza. Gördüğünüz gibi kanalınız, hesap değiştir gibi birkaç tane seçenek geliyor arkadaşlar. Buradan biz aboneleri görmek için YouTube Studio'ya tıklıyoruz arkadaşlar. Fakat şuna dikkat edin. YouTube Studio'ya tıkladığınız zaman YouTube Studio uygulamasına mı gitmek istiyorsunuz? Yoksa YouTube Studio'yu normal web üzerinden mi görmek istiyorsunuz diye size seçenek gelecek. İlk başta da dediğim gibi kesinlikle uygulama üzerinden açmıyorsunuz arkadaşlar. Normal internet sayfası üzerinden devam ediyoruz. Ben şimdi burada YouTube Studio'ya tıklıyorum. YouTube Studio'ya tıkladığımız zaman demin bilgisayarda bakarken ekranda ne görüyorsak şu an telefonda bakarken de ekranda aynı şeyleri göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube Studio sayfasının içeriği geldi. En aşağıda da yine aboneler gözüküyor arkadaşlar. Burada da yine aşağıda tümünü gösterdiği seçenek var. Ona tıkladığımız zaman deminki gibi bilgisayarda gördüğümüz gibi bütün aboneleri görebiliyoruz arkadaşlar. İçine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradan da ömür boyu seçtiğimiz zaman bütün aboneleri görüyoruz arkadaşlar. Yapılacak işlem bu kadar basit. Aboneleri görme olayı bu kadar basit. Son 7 günde kim olmuş, ömür boyu kim olmuş, bütün abonelerinizi bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıda yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Sadece bununla ilgili değil, YouTube'la ilgili başka sormak istediğiniz bir şeyler olursa onları da sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Eğer cevaplayarak bir şeyler anlatamazsam, bir yol gösteremezsem de gerekirse onunla ilgili de bir video çekeriz arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz sevinirim.